Selamlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Jun Saito'dan bahsedeceğim. Bill Bishop olarak da bilinen Amerikalı bir göçmen olan William Ross Bishop uzun süredir Japonya'da yaşıyordu. Toplumda sevilen, saygı gören birisiydi. Kendine ait bir şirketi vardı ve maddi durumu da oldukça iyiydi. iki bin ondan iki bin on sekize kadar Temple Üniversitesi'nde Japonya'da yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptı. Eşi Izumi ise komşuları tarafından sıcakkanlı, nazik birisi olarak biliniyordu. Bir de kızları Sofiana vardı. Sofiana ailesinin yanında yaşamıyordu. Artık bir yetişkindi, kendi hayatı, kendi işleri vardı. Ailesinden ayrı Tokyo Shibuya'da yaşıyordu. Ama Sofiana her tatilinde muhakkak ailesinin yanına geliyordu. İzinlerini, tatil günlerini ailesiyle geçiriyordu. Sofiana liseden mezun olduktan sonra Miami Üniversitesi'ne gitti ve iki bin on üç yılında iletişim ve yayın tasarımı alanında dereceyle mezun oldu. Ardından yine Miami'de bir reklam ajansında iş buldu. Henüz yirmi üç yaşındayken şirketin en genç pazarlama müdürü oldu. Ama iki bin on beş yılındayken, yani üniversiteyi bitirdikten iki sene sonra tekrar Japonya'ya döndü. Japonya'da da yine bir reklam ajansı ile çalışmaya başladı ve gerçekten çok çok bilindik markaların reklamları ile ilgileniyordu. Çok bilindik markaların projelerinin başındaydı. Aile için her şey çok yolunda gidiyordu. Güzel bir evleri vardı, bir banliyöde yaşıyorlardı, komşuları tarafından seviliyorlardı. Maddi açıdan hiçbir zorluk çekmiyorlardı. Kızları Sofiana ile gurur duyuyorlardı çünkü o da hani ailesinin varlıklı olmasının dışında çok başarılı bir genç kadın olmuştu. Yani huzurları yerindeydi baktığınızda. Özellikle Bill arkadaş canlısı bir insan olduğu için de mahalle tarafından sevilen birisiydi. Yani genel olarak Japonlardan birazcık daha farklı bir mizaca sahipti. Bu da insanların Bill'den böyle hoşlanmasına, onun farklılıklarını sevmesine sebep oluyordu ama tabii ki herkes farklılıklardan hoşlanmaya da bilir. Çünkü normalde komşularıyla hiçbir sorun yaşamayan aile Ağustos ve Aralık iki bin yirmi bir arasında garip olaylar yaşamaya başladılar. Arabalarında böyle derin çizikler oluyordu, bazen lastikleri patlıyordu, bazen mülklerinde hasar oluşuyordu. Yani evde veya evin bahçesine zararlar veriliyordu. Dolayısıyla belli ki birisi Bill'den ve ailesinden hoşlanmıyordu. Bununla alakalı aile altı kere polise başvurdu ve bu olaylarda tek bir şüpheli vardı. O da Jun Saito. Jun bu eylemlerle ilgili üç kere gözaltına alındı ama hakkında yeterince delil olmadığı gerekçesiyle her birinde serbest bırakıldı. Jun'a aileyle ne gibi bir sorunu olduğu soruluyordu. Yani bu olaylarda ilgisi olduğu düşünülüyordu gerçekten ama hiçbir şeye cevap vermiyordu. Aileyle ilgili sorulara asla cevap vermiyordu. Bir yere de varılamıyordu açıkçası. Bishop ailesi de Jun'dan pek haberdar gibi değillerdi. Özellikle Bill Ne yüzünü ne sesini bu adamı daha öncesinde hiç görmediğini söylüyordu. O zamanlar Jun kırk yaşındaydı ve aslında Bishop ailesinin evine çok çok yakın bir yerde yaşıyordu. Sadece aralarında birkaç ev vardı. Jun son birkaç yıldır yalnız yaşıyordu ve gerçekten psikolojik durumu iyi değildi. Kendisini toplumdan soyutlamıştı ve içine kapanmıştı. Yine de kimse onun tehlikeli bir insan olduğunu düşünmüyordu. Onu tanıyanların anlattığına göre Jun aslında çocukluktan itibaren orada yaşıyordu ve çocukken çok nazik, iyi kalpli birisiydi. Bir süre sonra kız kardeşiyle beraber büyük annesinin yanına taşınmıştı. Zeki ve arkadaş canlısı biriydi. Arkadaşları arasında seviliyordu. Arkadaşlarının arasını düzeltmeye, kavga ettiklerinde onları barıştırmaya çalışan biriydi. Çok nazik birisi olarak biliniyordu. Büyüdüğünde ise bir film yapımcısı olmayı hayal ediyordu. Ama büyüdükçe Jun uyum sağlamakta, işte eskisi gibi olabilmekte zorlanmaya başladı. Gitgide daha çok içine kapanıyordu. Hatta yatılı bir okula gönderildi ve bu okuldayken insanlar tam olarak sebebini bilmiyor ama yüksek ihtimalle bu içine kapanmasından kaynaklı uyum sağlayamadığı için tekrar ailesinin yanına döndü ve okulu yarıda bırakmak zorunda kaldı. Daha sonra evlerinden kız kardeşi taşındı. Jun'un anne babası boşandı ve bir süre sonra Jun o evde tek başına kaldı. Yine de yalnızlığına rağmen hayallerinden vazgeçmiyordu. Film yapımcısı olabilmek için elinden gelen çabayı sarf etti. Gerçekten bazı kısa filmlerin yönetiminde de bulundu. Hatta filmleri film festivallerine de çıktı. iki bin yedide Jun yine yeni bir film yapıyordu aslında ama sonrasında böyle ruhsal sıkıntıları, sağlık sorunları üst üste gelmeye başladı. Ve bu yüzden Jun filmi bitirme kararı aldı. Yani o kadar emek vermiş olmasına rağmen bundan vazgeçmeye karar verdi. Belli ki artık bir dakika bile filmi ilerletebilecek gücü kendisinde bulamıyordu. Ama bu kararı insanlar tarafından pek de saygıyla karşılanmadı açıkçası. Arkadaşları ve meslektaşları Jun'a baskı yapmaya başladılar. Bu filmi bırakamazsın, filmi tamamlaman gerekiyor, bu film bize çok iyi olacak gibi sürekli kendilerince Jun'u gaza getirebilecek baskılar yapıyorlardı. Ama bunlar Jun'da çok ters tepti. Zaten dediğim gibi ruhsal açıdan çok iyi bir noktada değildi. Bir de üzerine bu kadar çok baskı görmek Jun'un iyice içine kapanmasına sebep oldu ve kendisini tamamen aile evine kapattı. Resmen evden dışarıya çıkmamaya başladı. Komşuların söylediğine göre bu noktadan sonra Jun'u dışarıda çok nadir görmeye başladılar. Gördüklerinde de pek iletişim halinde olmuyordu. Evin dağınık olduğu düşünülüyordu. Çünkü bahçe kısmı bile artık çok dağınık görünüyordu. Ve sonrasında kimse neden olduğunu tam olarak bilmese de Jun gözüne Bishop ailesini kestirdi. Bishop ailesi birkaç kere böyle özellikle araçlarının çizildiğini fark ettiler ve bu durumu polise bildirdiler. Ama kimin yapmış olabileceği o an için tespit edilemiyordu. Bu yüzden de Bishop ailesi Bu tekrarlanan bir şey olduğu için evlerinin dışına güvenlik kamerası taktırmaya karar verdiler. İşte bu güvenlik kamerası görüntülerinden sonra suçlunun Jun olabileceği düşünülmeye başlandı. Görüntülerdeki kişi komşuları Jun'a benziyordu. Evet, ama yüzde yüz olarak Jun da diyemiyordu kimse. Yine de Jun gözaltına alındı, sorgulandı polis tarafından ama Jun polislerle herhangi bir iletişimde bulunmuyordu. Zaten doğru düzgün bir şey anlatmıyordu. Ailede Jun'la bir sorunları olmadığını, bu zamana kadar hiçbir tartışma yaşamadıklarını, hatta bu adamı tanımadıklarını söylüyorlardı. Bu yüzden belki de kameralardaki kişi sadece Jun'a benziyor olabilirdi ve Jun olmayabilirdi. Böyle sebeplerle her seferinde Jun serbest kalıyordu. Bir de daha önceki davaları dinlediyseniz biliyorsunuzdur. Japonya'da suç mahkumiyet oranı, işte suç oranı ile ilgili bazı değişik sistemler var. Tam olarak ellerindeki delillerin kesinlikle suçluyu hapse attıracak kadar kesin olduğunu düşünmüyorlarsa genellikle bir suçlama yapmamaya çalışıyorlar. İnsanları kendi aralarında uzlaştırmaya çalışıyorlar, şikayet almamaya çalışıyorlar. Yani hem suç oranı düşük tutmaya çalışıyorlar hem de suç oranı varsa mahkumiyet oranının da ona göre yüksek olmasını sağlamaya çalışıyorlar. Bu gibi sebeplerle de muhtemelen Jun'la ilgili çok da bir şey yapılamadı. Noel sabahı sabah yedi buçuk civarındaysa Jun bölgedeki güvenlik kameralarında eline bir balyozla yakalandı. Gittiği yer Bishop'ların eviydi. Bishop'ların evinin önündeki kameralarda da yine Jun görünüyordu. Jun eve girmiş, ilk olarak Bill'e saldırmış ve kaçmaya çalışırken bile Bill'e vurmaya devam etmişti. Araştırmacılara göre Bill boynundan özellikle çok fazla darbe almıştı ve servikal kordonu kopmuştu. Komşularsa bu sıralarda evden kadın çığlıkları geldiğini duymuşlardı ama o an için çok da önemsemediler bunu. Daha sonrasında evde yapılan incelemede çok fazla kırmızı sıvı izine rastlandı ve bunların şekillerinden, işte miktarlarından kurbanların her birinin kaçmak için oldukça fazla mücadele ettiği anlaşılıyordu. Izumi ve Sophiana'nın sonu da maalesef ki Bill'den farklı olmadı. Izumi boyun yaralanmaları sebebiyle bir şok geçirdi, kırmızı sıvı kaybetmesine bağlı olarak ve bunun sonucunda hayatını kaybetti. Sophiana ise kırmızı sıvı kaybından hayatını kaybetti. Ve Jun tüm bunları yaptıktan sonra muhtemelen evdeki delilleri de yok edebilmek amacıyla evi ateşe verdi. Evin alev almasıyla beraber tabii ki çevredeki insanlar hemen itfaiyeye haber verdiler ve itfaiye ekipleri yaklaşık doksan dakika kadar evi söndürmeye uğraştılar. Yangın söndürüldüğünde tabii ki insanlar ilk başta evin içerisinde neler olduğundan habersizdi. Ama evde yapılan incelemede gaz yağı sonucunda bu yangının oluştuğu ortaya çıktı. Bunun sonrasında bedenlerin de bulunmasıyla beraber birinin önce evdeki insanların hayatına son verdiği, sonra da izleri örtmek için evi ateşe verdiği ortaya çıkmış oldu. Polis ekipleri bu olaydan çok kısa bir süre sonra Jun'un evine gittiler. Çünkü daha öncesinde de bu aileyle sıkıntı yaşayan tek kişi zaten Jun'du. Üstüne üstlük yavaş yavaş güvenlik kameraları görüntülerinin de ortaya çıkmasıyla beraber suçlunun Jun olduğu artık kesinleşmişti. Bu süreçte ilk olarak polisler Jun'un evine gittiler. Kapıyı çaldılar ama Hiçbir şekilde Jun açmıyordu. Bir süre sonra polisler oradan ayrıldı. Tekrar tutuklama emriyle geri döndüler. Ama yine Jun kapıyı açmıyordu. En sonunda Jun'u ikna edemeyen polis memurları tutuklama emrinin de olmasıyla beraber eve zorla giriş yaptılar ve bu şekilde Jun tutuklandı. Evine yapılan aramadaysa olayda kullanılan balyoz artı birkaç tane daha böyle çekiç gibi aletler bulundu. Evde üzerinde kırmızı sıvı izleri bulunan kıyafetler, ayrıca eldivenler de vardı ve bu kıyafetlere yapılan incelemede üzerlerinde Bishop ailesinin D N A örnekleri bulundu. Jun'la ilgili ilk tutuklama aslında Bill Bishop'la ilgiliydi. Daha sonrasında Sofiana ve Izumi ile ilgili tutuklamalar gerçekleşti. Yani tek bir kişinin hayatına son vermeden başta tutuklanmıştı. Jun'a tutuklandıktan sonra tabii ki olayla ilgili sorular da soruldu ama hiçbirine cevap vermiyordu. Söylediği tek şey ne olduğunu hiç hatırlamadığıydı. Jun'un psikolojik sorunları olduğu da çok açıktı ve bunun için kendisine psikolojik değerlendirmeler de yapıldı. İki kere değerlendirmeye girdi ve her biri üç ay kadar sürdü. Bu değerlendirmeler dava sürecinde kullanılacak. Ayrıca dava sürecinde kullanılacak olan Jun'un kendi el yazısıyla yazmış olduğu bazı notlar da var. Ama bu notların içeriğinin ne olduğu henüz halka açıklanmadı. Davada direkt kullanılacak. Muhtemelen Bishop ailesiyle bir sorunu varsa onları yazdığı ya da işte planlarını yazdığı notlar olabilir. Çünkü çok önemli deliller olduğu söyleniyor. Şu anda hala davanın süreci devam ediyor. Çünkü Jun'un tarafı her seferinde, her dava görüleceğinde Jun'un psikolojik durumunun biraz daha değerlendirilmesi yönünde itirazlarda bulunuyor. Bu da dava sürecini birazcık daha uzatıyor açıkçası. Şu an için dava sonuçlanmadı ama sonuçlandığında sizlerle paylaşırım. Bence yargılamaya engel bir şey çıkmaz normalde ama özellikle işte evinde bununla ilgili notlar da bulunduysa. Japonya olduğu için çok da emin olamıyorum. Çünkü Asya'da birazcık daha farklı ilerleyebiliyor bu süreçler. Sonuçlandığında durumu mutlaka sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama benim düşüncem Jun'un tüm bunları sadece takıntıdan kaynaklı yaptığı. Yani Bill Bishop'ın ona herhangi bir şekilde zarar verdiğini düşünmüyorum ya da Bishop ailesinden birinin Jun'a herhangi bir zararı dokunduğunu düşünmüyorum ama bazı insanlar kafalarında büyütürler ya, mesela işte bana yan baktı deyip durumu çok fazla büyüten insanlar olabiliyor ve bunun için birbirlerinin hayatına son veren insanlar olabiliyor. Jun'un da psikolojik durumu çok iyi olmadığı için bence bunun gibi aslında ortada hiçbir sebep yokken kendince büyüttüğü bir şeyden olay buralara geldi. Ya da belki film yapımcılığı ile ilgili aklında yeni bir film senaryosu olabilir. Çünkü böyle şeyleri de daha önce işledik. Sonuçlandığında dediğim gibi sizlerle durumu paylaşıyor olacağım. Sizler de düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Videoyu bitirmeden önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı da unutmayın. Ayrıca bana destek olmak için like bırakabilir, kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.